Merhaba arkadaşlar, Ceza Hukuku ikinci video ile devam ediyoruz. Bu video ile beraber de ceza konularını tamamlamış olacağız. Ve burada ilk bakacağımız durum ceza hukukunda ceza ehliyetleri oluyor. Bir kişinin suç işlediğinde cezalandırılabilmesi için bir, ayırt etme gücüne sahip olması gerekiyor. İki, gereken yaş haddine gelmiş olması gerekiyor. Zira yine bakacağız, belirlenmiş yaş hadlerinde kişilerin indirimli olarak ceza alması da söz konusu olacak. Bakalım şimdi. İlk tespitimizde şu durum var. Diyoruz ki on iki yaşını doldurmayanlar ve ayırt etme gücüne sahip olmayanlar suç işlerlerse ne oluyor? Hukuk ve tıp biliminin tespitine ve kanuna yansıyan durumda deniyor ki on iki yaşını doldurmayanlar kesinlikle ayırt etme gücüne sahip değillerdir. Bu noktada üç yaşındaki beş yaşındaki çocuk suç işlediğinde ayırt etme gücü olmadığından dolayı bunların cezai ehliyeti yoktur ve bundan dolayı da ceza almayacaklar. Yine ayırt etme gücüne sahip olmayanlar, örneğin ileri düzeyde zeka geriliği olan bireyler veya baktığımızda akli dengesi yerinde olmayan veya ileri düzeyde belli akıl hastalığı olup bunlar ayırt etme gücünü ortadan kaldırıyorsa bu kişiler yaşı kaç olursa olsun yine cezai ehliyetleri olmadığı için, ki ayırt etme güçleri olmadığından dolayı zaten yine cezai ehliyetleri yoktur ve ceza almayacaklar. Bir önceki videoda belirttiğimiz güvenlik tedbirleri kapsamında gerekli durumlarda kendilerine güvenlik tedbiri uygulanabilecek. Diğer bir kritiğimizde diyoruz ki on iki yaşını doldurmuş ancak on beş yaşını doldurmamış olan bireyler. Bunların nasıl bir durumu var? Yine belli tespitler dahilinde hukuk ve tıp biliminde deniyor ki on iki yaşını doldurmuş olan bireylerin ayırt etme gücü olabilir de olmayabilir de on beş yaşını dolduruncaya kadarki süreçte. O yüzden bunların ayırt etme gücü vardır veya yoktur. Eğer bu yaş aralığındaki birey suç işlerse bu noktada ayırt etme gücü yoksa yukarıdakiler gibi ceza almayacaktır. Ancak bu bireyin ayırt etme gücü var ise yarı yarıya indirimli ceza alması söz konusu olacak. Ve gerekli durumlarda yine güvenlik tedbiri uygulanabilecek. Diğer kritiğimizde on beş yaşını doldurmuş ancak on sekiz yaşını doldurmamış olan bireyler suç işlediğinde hukuk ve tıp biliminin buradaki tespiti de şu: on beş yaşını doldurmuş olan bireylerin kesinlikle ayırt etme gücü vardır. Ama on sekiz yaşını doldurmamış oldukları durumda bunlar ergin bireyler değildir. O yüzden bunlar da yine ceza alacaklar, ayırt etme güçleri kesinlikle olduğundan dolayı. Ancak bir üsttekinden biraz daha az bir indirim uygulanacak onlara. Bunlara da bir bölü üç oranında indirimli ceza uygulanıyor ve bu noktada güvenlik tedbirinin de uygulanması söz konusu oluyor.
on sekiz yaşını doldurmuş olan bireyler, artık bunların durumu nedir hukuken ve ceza hukuku açısından? Bunların artık kesinlikle ve kesinlikle ayırt etme gücü yine mevcut bulunuyor. Ve aynı zamanda bunlar ergin bireyler oluyor. O yüzden bunlar suç işlediğinde tabii ki kanundaki öngörülen cezanın tamamını kendilerine verileceğini ifade ediyoruz. Ve bunları söyledikten sonra şu verimize bakalım. on sekiz yaşını doldurmuş olanlar tam ceza alır dedikten sonra şunu da söylüyoruz. Sağır ve dilsizlerde bu yaş hadlerine artı üç yaş eklenerek ceza ehliyetleri belirlenir. Mesela normal bir birey on sekiz yaşını doldurduğunda veya on dokuz, yirmi, yirmi beş yaşındaysa diyelim, kanundaki öngörülen tam ceza neyse bunu alıyor. Ama sağır ve dilsiz bir bireyin ilgili suçundan dolayı örneğin tam ceza alması için on sekiz artı üç, yirmi bir yaşını doldurmuş olması gerekiyor. Veya şurada on beş on sekiz yaş arasındaki birey suç işlediğinde bir bölü üç oranında cezai indirim uygulanıyordu ya. Burada sağır ve dilsiz olarak konuşuyorsam on sekiz ve yirmi bir yaş aralığındayken suç işlediğinde sağır ve dilsiz birey bu noktada bir bölü üç oranında indirimli ceza uygulanacak. Normal bireyde on beş on sekiz yaş aralığı iken bir bölü üç indirim hali, sağır ve dilsizde on sekiz yirmi bir yaş aralığı olarak bu durum tespit ediliyor. Peki niye böyle dersek, sağır ve dilsizlerin engellerinden dolayı ayırt etme güçleri diğer kişilere göre daha geç kazanılıyor. O yüzden bu ceza ehliyetleri sağır ve dilsizler için hesaplanırken her bir verileme için artı üç yaş eklenerek ilgili durum ortaya çıkmış oluyor arkadaşlar. Peki ceza ehliyetleriyle ilgili durumlar bunlar ve ceza hukuku ile ilgili son kısımda bilinmesi gereken temel kavramlara göz atacağız. Malum bazı yıllar Ö S Y M işte içeriğimizle alakalı ceza olabilir, işte baktığımızda medeni hukuk olabilir, hukuka giriş kısımları olabilir. Böyle temel kavramlar sorabiliyor arada bir. O yüzden bakacağız biz de ilgili lazım olacak kavramlara. İlk olarak bir iddianameyi konuşalım. Daha önce konuşmuştuk. İddianameyi Cumhuriyet Savcısı hazırlıyordu. Neye ilişkin? İşlendiği ileri sürülen suça ilişkin. Cumhuriyet Savcısı tarafından hazırlanan kişinin suçu işlediğine ilişkin delillerin ve bulguların yansıtıldığı belgeye iddianame adını veriyoruz. Mahkemeye iddianame sunuluyor. Mahkemede gerekli durumlarda yargılama sürecine bunun neticesinde başlıyor.
Soruşturma ve kovuşturma birlikte bakalım. İlerleyen kısımlarda sık sık konuşacağımız iki veri aslında. Soruşturma şöyle tanımlanıyor. Suç şüphesinin öğrenilmesinden başlayarak Cumhuriyet Savcısı tarafından iddianamenin hazırlanmasına kadar geçen yargı sürecidir. Ben mesela bir suçu işledim. Bu noktada savcılık hakkımda iddianameyi hazırlamaya başlıyor. İddianamenin hazırlanmasından başlamasından, hazırlanmasından başlamasından iddianamesinin, iddianamenin tamamlanmasının neticesinde mahkemeye iddianamenin sunulmasına kadarki sürece soruşturma süreci adını veriyoruz. Kovuşturmaya geldiğimizde ise Cumhuriyet Savcısı tarafından hazırlanan iddianamenin mahkemece kabulü itibariyle başlayan, mahkeme tarafından hükmün verilmesine kadarki geçen yargı süreci. Savcı iddianameyi hazırlamaya başlıyor, bitirinceye kadar soruşturma. İddianame mahkemeye sevk edildi, yargılama süreci başladı. Yargılama sürecinin başlamasından karar verinceye kadarki süreci de kovuşturma adını veriyormuşuz. Gözaltına bakalım. Suçu işlediğine dair emareler bulunan kişinin savcılık kararı ile özgürlüğünün kısıtlanmasına gözaltı adını veriyoruz. Bir de tutuklama var. Onu da birlikte değerlendirelim. Kuvvetli suç şüphesinin oluşması halinde kişinin hakim kararı ile özgürlüğünün kısıtlanmasıdır. Yani bir kişinin suçu işlediği ileri sürülüyor. Savcılık kararıyla özgürlüğü kısıtlanıyorsa buna gözaltı, ama suçu işlediği çok kuvvetli ihtimal barındırıyor. Bu noktada hakimin kararıyla özgürlüğün kısıtlanmasına da tutuklama adını veriyormuşuz. Devamındaki hükümler yine suçun işlenme süreciyle alakalı. Fail, mağdur, e, mağdur, illiyet bağı, suçun nitelikli unsurları, hatta bir de suçun konusundan da burada bahsedebiliriz. Suç sürecini anlatan kavramlar oluyor bunlarda. Bunları da baktığımızda şöyle zihnimize canlandırarak ifade edelim. Ben mesela gidiyorum, yönetmen Erdem arkadaşımızı bıçaklıyorum şimdi. Oh, oh, oh. Aa, Erdem'i bıçakladım. Şimdi bunun üzerine konuşuyoruz. Erdem iyi misin? İyi, tamam. Ölmedi, yaraladım. Bu noktada fail dediğimiz kişi suç işlediği açıkça bilinen kişidir. Ben Erdem'i yaralayan kişiyim. Bu ileri sürülüyor. Hatta müspet de olabiliyor. Bu noktada ben fail diye adlandırılacağım. Faili hallettik. Taşkıner Hoca fail. Mağdur suçtan zarar gören kişi. Ben kimi az önce bıçakla yaraladım? Erdem'i yaraladım. O zaman Erdem de mağdur sıfatını taşıyacak bu noktada.
İlliyet bağı dediğimiz durum ise suça sebebiyet veren hareket ile suç arasındaki sebep sonuç ilişkisidir. Genel hukuk teorisinde sebep sonuç ilişkisi diye zaten geçmektedir. Sadece ceza hukukunda bulunmuyor. Mesela vergi hukukunda da illiyet bağı vardır sebep sonuç ilişkisi noktasında. Örneğin iş yeri açarsın, bu bir sebeptir. İş yeri açman neticesinde vergi mükellefi olursun, bu da bir sonuçtur. Veya borçlar hukukunda bir kişiye borç para vermen bir sebeptir. Alacak hakkına sahip olman bunun içerisindeki sonuçtur. İşte illiyet bağı genel hukuk teorisinde sebep sonuç ilişkisi. Ama ceza hukuku ile alakalı konuştuğumuzda hareket ile suç arasındaki sebep sonuç ilişkisidir baktığımız zaman. Yani baktığımızda şundan bahsediyor. Hareketle suç dedik ya. Ben az önce arkaya geçip Erdem'i bıçaklarken ki bıçağı sallama hareketim, hareket. Bu bıçağın Erdem'e isabet edip Erdem'in kanlar içerisinde yere yığılması ve yaralanması da sonuç dediğimiz durum. Ve böylece bu hareket neticesinde, bıçağı sallama hareketi neticesinde Erdem'in yaralanmış olması ve burada suçun ortaya çıkması sebep sonuç ilişkisini ifade ediyor. Ve artık Taşkıner Hoca yaralama suçundan dolayı suçlanabilir halde bulunuyor. Bıçağı salladım, sebep Erdem yaralandı, sonuç, işte buna illiyet bağı adını veriyoruz. Şurada koyu puntore çıkmamış ama onu da alalım. Bu da bir kavram. Suçun konusu. Suçun üzerinde işlendiği şey ya da nesneye suçun konusu diyoruz. Ben bu suçu neyin üzerinde işledim? Erdem'in üzerinde işledim. Yani burada suçun konusu yaralı insan bedeni olacak. Ama ben Erdem'in cüzdanını çalsaydım hırsızlık suçunda, burada suçun konusu çalınan eşya olacaktı. Allah muhafaza Erdem biraz sonra ölürse, yaralı kurtulamazsa o zaman da ölü insan bedeni diye suçun konusunu ifade edebiliriz. Suçun nitelikli unsurları ise cezayı hafifleştiren veya ağırlaştıran sebepler olarak ifade ediliyor. Bakınız kısmi örnek olarak da konuşmuşuz. Tahrik neticesinde yaralama halinde hafifletici durumlar ortaya çıkabiliyor. Erdem masına mesela bana ağız alınmayan küfürler etti. Ne kadar üzüldüm, kırıldım ve sinirlendim. Ve bunun üzerine Erdem'i yaraladıysam burada bir indirim sebebi ortaya çıkabiliyor. Ama mesela baktığımızda örneğimizde kısmi olarak verildiği gibi yaralama neticesinde kalıcı ve görünür bölgede veya duyu organında hasara sebebiyet verme. Bu da mesela ağırlaştırıcı sebep olacak. Ben Erdem'i kaba etinden bıçakladıysam bu bölge baktığımızda görünür bir bölge değil. İz kalma ihtimali biraz daha düşük. O yüzden burada standart bir durum olacakken genel durum itibarıyla ben Erdem'i gözünden bıçaklayıp kör olmasına sebebiyet verdiysem burada bu sefer benim için ağırlaştırıcı sebepler söz konusu olacak ve daha fazla ceza almamda bu etkili olacak arkadaşlar.
Peki ceza hukukunda bilinmesi gereken temel kavramlar da bu şekilde. Belki soruya yansıyabilir diye ne olur ne olmaz konunun yanında paralel kavramlara da bakmış olduk arkadaşlar. Siz de bunları göz ardı etmezseniz sınavda herhangi bir sıkıntı yaşamamış oluruz. O zaman ceza hukukunu bitirdik. Bir sonraki videoda vergi hukukuyla devam edeceğiz. Bir sonraki videoya geçelim.